Merhabalar. Bugün eğitimde modelleme ve tasarım dersi final sınavı ödevi için kaydı başlattım. Tinkercad'de üç D tasarım bölümünde şekilde gördüğünüz e, modeli yapmaya çalışacağız beraber. Hemen başlayalım. Evet, şimdi öncelikle resmin e, en alt kısmından ayaklarından başlayalım. Şöyle bir küp alalım. Küpü bu şekilde ayarlayacağız. Ayağını yapmamız için şöyle yapmamız lazım. Biraz daha küçültsek iyi olabilir. Şu şekilde rengini şu an kırmızı kalabilir. Bunun ortasındaki delikleri açmamız için küre kullanacağız. Bu şekilde birazcık havaya kaldıralım. Şöyle birazcık indirelim. Şimdi bunu üç tane delik açacak şekilde şu şekilde yerleştirelim. C T R L D yardımıyla şu şekilde ayarlarsak deliklerin hizası aynı olabilir. Bir saniye, yapamadım. Bu şekilde değil, pardon. Şu şekilde biraz fazla gitti. beş altı olsun. Şu şekilde. Sonra bunları delik yapacağız şu şekilde ki gruplandırıp ortasını kesebilelim. Neden olmadı? Heh, tamam. Şu şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra birazcık şöyle yana doğru büyütürsek daha iyi olur. Şimdi bundan bir kopya oluşturacağız. Şu şekilde aralarında şöyle bir mesafe olsun. Şöyle ayarlayalım. Biraz açabiliriz hatta. Şimdi şuradaki blokları yapmak için yine bir küp alalım. Şimdi şöyle inceltmemiz lazım. Bunların boyutunu aynı ayarlamamız için yirmi bir. Şuradan hemen bunu da yirmi bir yapıyoruz. Sonra bunu şu şekilde üstüne getirelim. Tamamdır. Böyle kaydırdığımızda aslında yanlış yapmışız biraz. Şöyle açsak çok büyük oldu.
Şu şekilde yapsak daha iyi olur. Evet. Pardon. Ee, bunu biraz indirelim. Şu şekilde. Şöyle. Aynısından karşıya da yapmamız lazım. Şunu sileyim. Şunu biraz daha aslında büyütsek daha iyi olur. dokuz nokta beş yapalım. on olsun. Şeyi kapatmasın delikleri. Şunun aynısından şöyle karşıya da alalım. Bunu çevirmemiz lazım. seksen derece. Tamam. Şimdi ee, bir tane silindir alalım. Şu ortadaki silindiri yapmamız için bunu pardon şu şekilde değil çevirebiliriz. Şöyle çevirelim. Çevirdikten sonra şu şekle getirelim. Biraz büyütelim silindiri. Büyüttükten sonra bir tane kopyasını C T R L D ile oluşturup bu şekilde bunu tam ortalayacak şekilde ayarlamamız lazım. Bunu da şöyle şu şekilde birazcık olmadı. Bu şekilde ayarladıktan sonra bunu biraz uzatalım. Bu şekilde. Sonra bunu delik hale getirip ortasını delmemiz lazım. Tam olarak bu şekilde ama biraz şey oldu. Ayarlayamamışız. Öyle daha iyi oldu sanki. Pardon. Bir durduralım. Videonun çok fazla uzun olmaması adına videoyu biraz kestim. Şunu ayarladım hemen. Ee, bunu ayarladıktan sonra şu şekilde ayarlayacağız. Bir tabi biraz küçültmemiz lazım boyutunu. Bu şekilde ayarladıktan sonra yirmi bir santim. Bunun da boyunu yirmi bir santim yapmamız lazım ki üstüne tam olarak otursun. Üstüne tam olarak oturttuktan sonra bunun bir tane e, kopyasını alalım. Bu şekilde. Bunu delikle yapıp şu şekilde birleştiğinde şu görüntü oluşmaması için hepsini aynı renk yapayım bir saniye. Şu görüntü oluşmaması için şunu delikli yapıp pardon İçini oymuş olacağız yani bu sayede şu şekilde. Bu sayede yani iyi bir şekilde oturmuş olacak. Fakat yanlış oldu sanırım. Pardon. on dokuz, yirmi bir, yirmi bir, on yedi. Bunu yirmi bir yapalım. Bu şekilde bu kaç? Bu da yirmi bir. Tamam. Bu şekilde tekrardan gruplayalım. Şöyle. Bunu böyle kestikten sonra yerleştirebiliriz. Fakat şurası tam oturmadı mı? Oturdu. Tamam. Şimdi oturdu. Şimdi videomuz daha kısa olması adına hazırlayıp geldim. Bu şekli şu şekilde silindirimizin şekilde gördüğünüz gibi şu ortasını kesmek için bu şekli kullanacağım. Bu şekilde ortasına yerleştiriyoruz. Bunu ben bir yerleştireyim, geliyorum. Şu şekilde şeklimizi yerleştirdikten sonra şeklimizi tekrardan delikli seçip buradan gruplandırıyoruz. Ortasını kesebilmek için. Bu şekilde ortasını kestikten sonra e, şu parçalardan tekrardan aslında alsak daha iyi olur. Üstte iki tane ekleyeceğiz. Hemen onu alıp geliyorum. Şeklimizi kopyalayıp getirdikten sonra şu şekilde ters çevirelim doksan derecelik açıyla. Sonra e, şekli şöyle kaldırdıktan sonra pardon şu şekilde getirmemiz lazım. Böyle küçültelim. Böyle getirdikten sonra bu şekilde yerleştirmemiz lazım. Boyutunu biraz küçültsek daha iyi olabilir. Bunları yerleştirip hemen geliyorum. Şimdi bunları böyle yerleştirdikten sonra yine şuralarında şu şekilde şekil görünümü olmasın diye aslında bunların kopyasını alıp tekrardan şu şekil şu şekilde alıp bunları delikli hale getirip yeniden oralarını kesmemiz lazım. Bu şekilde gruplandıralım. Oralarını kestikten sonra bunları eski haline yerleştirebiliriz. Hemen yerleştirip geliyorum. Şimdi bunları bu şekilde ayarladıktan sonra ee, şu resimde görülen şu üçgenlerden eklememiz lazım. Soluna sağına. Onu yapmak için şu şekli kullanacağız. Şekli değiştirerek şöyle bunu böyle ters çevirirsek. Evet, şeklimizin son hali. Şunları düzenledim. Son hali bu şekilde. Şeklimiz tamamlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.